Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Şu an ben yatıyorum. <laughs> Sizlerle arkadaşlar bugün spor yapacağız.
Merhaba.
Merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım sporumuza. Dur. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakmam gerekiyor.
Hmm.
Tamam. Arkadaşlar şimdi birazcık koyayım. Heh.
Hemen neyse.
Arkadaşlar ilk önce mekik çekeceğiz. Yatıyoruz. Bir dakika.
Hmm.
Ayaklarımız bükülü duracak. Ne, nasıl rahat ediyorsanız o kadar bükülecek.
Wow, düğmesi.
Ya böyle yaparız ya da böyle yaparız. Ya böyle yaparız. Bir. Aman bir dakika. Bir.
Hadi.
Ah. Yok. Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapayım.
Ya.
Ay. Yiğit çekil ablacığım.
Benim yerim boya. Benim yerim baba. Yerimi ben aldım boyaya.
Şöyle ayağınızı koltuğa dayayabilirsiniz arkadaşlar.
Benim yerimi benim yerimi
Öyle de olur.
Ne?
kaydın demek. Ondan doğru son.
Hepsini koymak zorunda değilsin aşkım.
Ne?
Bir.
Yani değil, gene pizzaya da kullanırız. Ama pizza diyorum, neydi şunun ismi?
İki.
Tostu.
Üç.
Ama çetin aymasın diye sonra çetine koy.
Dört. Beş. Altı.
Ablanı çok mu seviyorsun ne?
Yedi.
Evet.
Allah Allah.
Sekiz. Dokuz. On.
Ama bozma. Ben de bir.
Arkadaşlar toplamda üç set olmak üzere e, onar tane onarlı üç set yapacağız. Ben birinci testimi yaptım. E, otuz saniye dinleneceğim. otuz saniye veya beş dakika falan dinleneceğim.
Ama
Yatıyorum.
bu çok zor olur belki.
Ne oluyor?
Senin yaptığın. Hayır. Bu saydım ya. Ama bunu seveyim seni.
Git.
Ben de.
Bir dakika arkadaşlar. Bak bura benim alanım, tamam mı?
Hı hı.
Şurada kesiliyor, tamam mı alanlar?
Hı.
Senin alanına mı?
Evet.
Kocaman kocaman yapmış kızım.
Tamam arkadaşlar.
İstediğimiz miktarda.
Dinlenme yeter.
Ama şimdi ben de bir video çekeyim.
Hı. Tamam. Şimdi arkadaşlar tekrar başlıyoruz.
Ben de YouTube ama. Arkadaşlar diye
Yiğit yapma.
diye
Bir. İki.
ama hatta ben şöyle keseyim.
Üç.
Böyle.
Dört. Ne yapıyorsun?
Kesiyorum ayağları.
Beş.
Kestim.
Altı. Yedi. Arkadaşlar on yapmadan daha da zorlanıyor. Yedi, sekiz, dokuz,
İstersen de kahve yapıp sana yardım edebilirim.
on. Ölüyorum. Çok zor.
Arkadaşlar şu an ben çok sıcak bir yerdeyim.
<laughs> Mekik kolay gözükse de arkadaşlar zor.
O yüzden çok sıcak yerde değilim.
Çok artıyor. Şimdi biraz daha dinleniyoruz.
Biraz sıcak yerdeyim ben.
Yatalım.
Ama görkenmiş.
Demiş mi? İyi, tamam.
Bak. Akutukumoda. Akumuduga. Aa, görkenmiş. Görkenmiş. Bak. Bak.
Hadi üçüncü ve son test setimize de yapalım arkadaşlar. Ve sonra şınava geçeceğiz. Arkadaşlar siz e, ben e, onlarla olmak üzere üç üç set yapıyorum. Siz bunu daha da arttırabilirsiniz arkadaşlar. Benim göstereceğim her harekette siz onun daha da fazlasını veya daha da azını yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. Bu sefer şöyle yapacağım. Bir, oha, kan, kanepe. <laughs> İki, üç, dört, beş, altı, sekiz, sekizde, dokuz, on. Bunu da yaptık arkadaşlar. Biraz daha dinleniyoruz. Bu sefer daha fazla dinleneceğiz. Çünkü zorlu, çok zor olan hareket, yani şınava geçeceğiz.
Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bildirimleri açarsanız benim attığım videoları ilk siz gör, görebilirsiniz yani. İlk siz görürsünüz, son görürsünüz falan. Yani arkadaşlar son görürsünüz dedim, bildirimleri açmazsanız en son gören olursunuz benim takipçilerimden. En son gören olursunuz ama bildirimleri açarsanız ilk gör, gören de olabilirsiniz. Ha, şimdi başlayalım. En zoruna geliyoruz. Şınav. Çok uzunum. <laughs> Dur. Çocuk adam.
He.
Cici. Cici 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 cici. Kıt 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 kıt. <laughs> Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Biraz daha şöyle getireyim. Bu sefer arkadaşlar beşerli olmak üzere tam yine üç set yapacağız arkadaşlar. Daha da arttırabilirsiniz dediğim gibi. Başlıyorum. Pozisyonu aldım. bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Birinci set bitti. Bu sefer daha az dinleneceğiz arkadaşlar. Hani ondan az ya. Bu sefer daha da az dinleneceğiz. Hadi bakalım. Yine pozisyonu alıyorum ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bu set de bitti. Hadi başlayalım. Ay anam.
Başlıyorum. Pozisyonu aldım. Bir dakika, aldım. bir, iki, üç, dört, beş.
Benim tarafıma resmleri çok az vermişsin ama.
Evet arkadaşlar, bu set de bitti. <laughs> Ben çizgiyi görmüyorum ki. Evet arkadaşlar, bu set de bitti. Şimdi arkadaşlar ben e, ilk bölümde iki tane, her bölümde iki hareket göstereceğim arkadaşlar. Böyle böyle benim gösterdiğim hareketleri günlerce yaparsanız kas oluşur.
Dur aşkım.
Sağlıklı olursunuz. Sağlıklı bir hayat sürersiniz.